kadın olacak kadın dediğin çıtır çerez niyetine yemediğin bir gecelik değil ömürlük olacak ömürlük yıllara rehaveti değil huzuru taşıyacak en seksi lady olmayı da bilecek hanım sultan olup sözünü geçirmeyi de cıvık konulara takılıp zaman tüketmeyecek küfretmeyecek kadın dediğin ayıp nedir bilecek sık boğaz edip seni yalancı durumuna düşürmeyecek seni öyle bir tutacak ki arkadaş sen bile şaşıracaksın öyle tutulduğuna İki lafın başı her tartışmada ayrılalım tehdidini savurmayacak. Sabırlı olacak ve asla gururuna dokunmayacak. Tuzu az, şekeri çok gibi limiti olmayan prosedürlerle, yemeklerle işi olmayacak. Şöyle pastırmalı kuru fasulyenin yanına tereyağlı pilavı konduracak şüphesiz salatasız oturmayacak yemeğe. Temiz olacak her şeyden önce. Mesela köfteyi mıncıklarken elleri yahut pahalı parfümlerin sindiği, boyacı küpü gibi her öptüğünde bulaşık bir tadın kaldığı bir kadını öpmeyeceksin. Buram buram aşka sarılacaksın arkadaş. Buram buram kadın kokacak kadın dediğin. Kadın dediğin güzel olacak. Zeki olacak zeki. Seni bir hamur gibi karmasını da bilecek. O hamura kendini katmasını da. Paranın güzelliğini bilecek ama ne parasızlığın ezikliğini ne, ne de paranın kudurmuşluğunu yaşayacak değerlerini bir anlık hevesler uğruna terk etmeyecek. Sarışın, renkli gözlü, uzun bacaklı, beyaz tenli, ince bilekli, dilber filan. Fasar ya. Kadın dediğin hatun olacak arkadaş. Sözüne güvenilir olacak. Bileceksin ki konuşulanlar burada kalır, kapıdan çıkmaz bir daha. Ağzı sıkı olacak kadın dediğini. Sırrını tutacak. Ama gününü bekleyip kusmayacak. Para lazımcılardan, kürkçülerden, cep telefonu manyaklarından, dırdırcılardan, unutkanlıklarını senin üzerine atanlardan, kendi yetersizliğini seni suçlayarak rahatlayanlardan, raf süslerinden, tehditkarlardan, kaçaklardan, kıkırdayanlardan, boş bakanlardan olmayacak. Saflığı, cahilliği, aptallığı oynamayacak. E, biraz ukala olabilir. Ama sana rol yapmayacak. Bir şeyleri çok isterse ve inançları doğrultusunda yapacak. En önemlisi kendini sevecek arkadaş. Kendini sevmeyen kadından sana ne hayır gelir? Bir bakarsın ki yıllar sonra bu kadınla ne yatağa sığabiliyorsun ne de toprağa. Koluna takıp gezmesini de bileceksin gururla koyununa çekip sevişmesini de şehvetle. Analığını da bilecek çocuklarından saygı görmeyi de ana babaya hürmet etmeyi de. Kadın, kadın olacak be. Seni sadece sen olduğun için, sensin diye sevecek. Parayla, pulla, kariyerle, kimin ne dediğiyle sınırlamayacak. Hem sevgilin, hem arkadaşın, hem annen, hem de çocuğun olan.